Burada tabii en önemli olan şey, hep ifade ediyoruz, organ bağışı. Organ bağışı olmadığı müddetçe canlılarla devam etmek durumundayız yolumuzu ama İspanya, İran gibi ülkelerde organ bağışı çok yüksek olması nedeniyle bu
Erdoğan selam.
Değerli hocalarım, kıymetli basın mensupları, bugün burada Akdeniz Üniversitesi'nin organ naklindeki bir başarısını sizlerle paylaşmak için toplandık. 25 Eylül'de gerçekleştirdiğimiz domino nakli olarak adlandırılan ilk dörtlü çapraz böbrek nakli operasyonumuzla insana dokunmaya devam ediyoruz. Çapraz nakiller bir yaşamın başka bir yaşamla bağlandığı, umut dolu bir yolculuğun aslında en güçlü örneklerinden bir tanesi. Çapraz nakil operasyonları bağışçının sevdiği kişiyle ya da akrabasıyla kan grubu ya da dokusu uyuşmadığı zaman devreye giren bir başka hasta ve bağışçı ile bu iyilik zincirinin birbiriyle bağlanmasını sağlayan bir mucize aslında. Ülkemizde sınırlı sayıda yapılan bu domino nakiller üniversite hastanemizin altyapısının, deneyiminin ve cerrahi kalitesinin ne kadar güçlü olduğunun bir kanıtı. Bugün taburcu edilen, sağlığına kavuşan hastalarımızın operasyonu da bu şekilde gerçekleşti aslına bakarsanız. Aynı anda 4 alıcı ve verici ameliyata alındı. Saat 8.30'da başlayan ameliyat eş zamanlı devam ederek saat 16'da tamamlandı. Bugün hastalarımızın taburcu ederken bu sürecin parçası olmaktan da hep beraber ekibimle gurur duymaktayız. Bu vesileyle operasyon geçiren hastalarımıza şifa diliyorum ve bu operasyonda başarılı katkılarından dolayı hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Bütün ekip arkadaşlarıma. Değerli basın mensupları, üniversitemizde organ naklinin öncü ismi Profesör Doktor Tuncer Karpuzoğlu'nun büyük emekleriyle 14 Nisan 82 tarihinde ilk böbrek nakli gerçekleştirildi ve bunun arkasında da birçok güçlü operasyon arkasından geldi. Akdeniz Üniversitesi Hastanesi'nde bugüne kadar toplam 6.625 hasta çeşitli nakillerle hayata tutundu. 2024 yılında ise toplam olarak 160 böbrek nakli, 24 karaciğer, 3 kalp ve 1 pankreas nakli gerçekleştirildi. Organ nakli merkezimizin son yaptığı güzel başarımız da dörtlü çapraz nakilleriyle bu sayıyı daha da güçlendirdik. Biz bir üniversite hastanesi olarak organ naklindeki başarılarımızı, marka değerimizi her geçen gün hep beraber arttırmaktayız. Burada tabii en önemli olan şey, hep ifade ediyoruz, organ bağışı. Organ bağışı olmadığı müddetçe canlılarla devam etmek durumundayız yolumuzu ama İspanya, İran gibi ülkelerde organ bağışı çok yüksek olması nedeniyle bu canlı nakiller çok az.
Umuyorum sizin de katkılarınızla özellikle kadavradan organ bağışları artar ve bu süreçte canlı hastalarımızı kullanmadan, onlara risk yüklemeden kadavralardan birçok çeşitli organ nakli de birçok insana umut olur. Ben çok teşekkür ediyorum. En önemli nokta aslında bence bu ve birçok ülkeden de kurumumuzda olan teveccüh özellikle böbrek karaciğer nakli için çok yüksek. Bu da beni çok mutlu ediyor ama daha da iyi şeyler yapmak için motivasyonumuzu arttırıyor elbette.
Çapraz nakil demek hani zinciri kuruyorsunuz. O zincirden bir halkası eğer eksik kalırsa diğer 3 halka, 5 halka kaç kurduysanız bir eksiğiyle diğerlerinin tamamının naklinin durması demek maalesef. En önemlisi kadavradan nakillerin olması ama yapılamıyorsa da biz hayata bu şekilde kazandırmaya çalışıyoruz. Tabii böbrekte önemli bir olay var. Böbrek nakilleri artık eskisi gibi açık yapılmıyor. Bunu cerrah arkadaşımız İsmail hocamız anlatacaktır mutlaka. Donöre yani verici kişiye zarar olmasın diye bu ameliyatlar kapalı yapılmak zorunda. Laparoskopik veya teknik işte robotik destek alarak. O nedenle mümkün olduğunca canlıdan yapılan kişilerde de zarar vermemek açısından bu önemli. Bu nedenle bu teknik altyapının yani o laparoskopik, robotik, diğer altyapıların yapılması, immünolojik altyapının olması, bir böbreğin yanlışlıkla başka birine takılması, çok basit şeyler söylüyorum halk ağzıyla anlaşılsın diye. O kadar zor işlerdir ki bir de önemlisi hocam yine bahsedecektir. Bu ameliyatlar sabah konuşuyoruz. Aynı anda başlamak zorunda. Yani 8 tane ameliyathane hem kapalı tekniğiyle donanımıyla başlayacak hem de tüm cerrahi ekip bunu takip edecek, immünoloji takip edecek, bir o anda reaksiyon olmasın diye uğraşacak, bir yanlışlık olmasın diye çok dikkat etmeniz gereken çok ince ayrıntılarıyla çok daha fazlasını yapabilecek bir güç olduğunu tekrar gördüm. Çok teşekkür ediyorum ekibimize. Güçlenerek devam ediyoruz.
İnşallah.
Ben çok ayrıntıya girmeyeceğim ama hocam çok bahsetti. Ben şu ana kadar 6000 üzerinde böbrek yapılan, 800'ün üzerinde karaciğer yapılan bir merkezdeyiz. Türkiye'nin en çok kalp nakli yapıldığında, donör çıktığında hayır demeyecek ölçüde stoğu olan bir merkeziz. Pankreas nakli yapılan, ince bağırsak nakli yapılan, kompozit doku nakillerinin hemen her türlüsünü yapılan, yani bu çeşitli nakillerin yapıldığı dünyada bir başka merkez yok. Ben gurur duyuyorum, Türkiye'de gurur duyuyorsun. Burada biz bunu sunarken donörlere verilebilecek en az zarardan bahsetmemiz gerekir ve bunların mümkün olduğunca hayatlarına yani donörlerin cerrahiye bağlı bir komplikasyon yaşamaması en önemli şey. Onun için de elimizden geleni yapıyoruz. Bir, çapraz sayısı artsın diye bir merakımız yok. Bir hasta kalmasın diye. Eğer dörtlü hastada yeni bir sorun çıksa beşli çapraza çıkmak zorundaydık. Yani biz biri olmadı hadi üçlü yapın diye bir lüksünüz yok. Öyle bir güzellik var çaprazda insanların anladığı. Niye 5, 6, 7 diye zorlanıyor? Rekor yapma peşinde değiliz. Tabii ki güzel bir şey. Buranın altyapısını gösteriyor. 5 tane 10 taneyi birden yapabilmeniz. Bir anda bu kadar hastayı aradan çıkarıyorsunuz. Ama bilin ki bugün itibariyle Vural Hoca daha iyi bilir. Bu üniversitede yüzlerce böbrek bekleyen hasta olmakla birlikte 60 tane de çapraza uygun havuz var.
Yani bunu insanlar bilsin. Son şeyi çok önemliydi Vural Hoca'nın bahsettiği. Eğer o çapraza şu anda 60 tanenin yapılamamasının nedeni hala uyuşamayan nedenler olması nedeniyle. Uyuştuğu anda bunların sayısı çok daha fazla hızlı şekilde yapılır. Geçen hafta itibariyle bu kurumda 9 tane böbrek nakli yapıldı. Türkiye'nin kamu kurumlarında en çok böbrek nakli yapılan, tamamen devletin sağladığı imkanlarla yapılan nakillerdir bunlara. Hastalara elimizden geldiğince de konforlu ortamlarda bu ameliyatları yaptırmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyoruz tekrar ekibe.
Bu hastaların normalde kendi donörleri var ama kendilerine olmuyor. Vericileri var ama kendilerine olmuyor. Bu sayede 4 tane böbrek ihtiyacı olan insana nakil yapılmış oluyor. Tabii bunların ayarlanabilmesi, uygun hastalara ayarlanabilmesi ciddi bir nefrolojik ve immünolojik desteğe de ihtiyacınız var. Bunları esas bence bunların esas kahramanları nefrolog arkadaşlarımız. Bu hastaları birbirlerine denkleştirmek, uygun hastalara uygun hasta olabildiğini ayarlamak, hem verici açısından hem alıcı açısından tüm riskleri ve uygun donörleri, yani çünkü donörlerin kaliteleri de farklı farklı, bunları ayarlamak çok ciddi bir incelenip sık dokunması gereken bir şey. Ayrıca bizim organ nakli birimimizin ciddi bir çapraz nakil havuzumuzun da olması, yani bu seçme şansımızı da çok artırıyor. Ekibimizin de yıllardır bu işte deneyimli olması biz cerrahlara da çok ciddi bir şey sağlıyor, konfor sağlıyor.
Çapraz nakil devreye giriyor ve aslında bu gruptaki hastalarımız için en temel, en uygulanabilir, en güvenli zondaki aslında tedavi alternatifi. Bizim de bu konuda ciddi bir altyapımız var. Bugün ilk defa kurumumuzda yaptığımız dörtlü çaprazda ciddi bir ekip motivasyonuyla çalıştık. Hastalarımızın bir kısmı işte 6 aydır diyalize giren vardı, 6 yıldır periton diyalizine giren vardı ve henüz diyalize girmeden nakil için bize gelmiş vakalar vardı. Biz bu konuda bu gruba giren hastalarımız geldiği zaman havuzda bekleyen tüm hastalarla bunu hızlı bir şekilde meç etmeye çalışıyoruz. Ve eğer çapraz nakil şansı varsa bu grup hastaları çapraz nakil havuzundan alıp gerekli çalışmalar yaparak nakil aşamasına geçiyoruz. Tabii burada çoklu olması çok önemli bir nokta. Çünkü aynı anda kendi vericisinden nakil şansı olmayan 4 aileyi birden kurtarmış olduk. Ömer Hocam'ın da dediği gibi bunlardan bir tanesinde sorun olduğu zaman nakillerin tamamı kalıyor. Tabii nakil havuzunuz ne kadar, çapraz nakil havuzunuz ne kadar genişse bu tarz çoklu çapraz nakilleri yapma şansınız da o oranda artıyor.
Şöyle, benim ikinci naklim zaten. Ben 7 yıldır 2017 tarihinde nakil olmuştum. Bu ikinci naklim. Kontrole geldiğim zaman acil olarak diyalize alındım. Daha sonrasında çapraz nakil çıkınca nakil oldum tekrardan. Bu kadar kısa sürede beklemiyorduk açıkçası. Ben bir aydır hastanede kaldım zaten. O süre zarfında zaten üçlü bir grup varmış. Beni içeriye beni dahil etmek için uğraşmışlar.
Bir ay sonra nakil oldum. Babam vermişti.
Şimdi de anne.
Evet, annem verdi.
İkinci kez can verdim. Çok mutluyum.
Bir tedirginliğiniz olmuş mu?
Yok. Yok. Çünkü önce baba verdiği için sıra bendeydi.
Yaklaşık 10 sene önce böbrek yetmezliği tanısı aldım. Fakat son 6 yıldır periton diyaliz tedavisi görüyordum. Kan grubum 0. 0 olmasının bir önemi sıfır vericiler zaten kendi vericilerine verebiliyor. Fakat bizim durumumuzda Saniye teyze bana verdi ve o eşine verebilecekken doku uyumu olmadığı için biz devreye girdik ve böyle bir çaprazlama oldu. Daha önce hiç tanımadığım bir insandı. Buradan kimseyi tanımıyordum. Fakat bu çapraz nakil sayesinde vericim vardı fakat benim de uyumum yoktu. Çapraz nakil sayesinde biz, yani hepimiz 4 kişi burada hayata tutunduk. Artık hiçbirimiz diyalize girmiyoruz. 6 senedir yapmış olduğum diyalizi artık bıraktım. Ve şu an durumumuz da gayet iyi. İnşallah daha da iyi olacağız. Mesela Saniye teyzeme ben artık teyze demiyorum. Saniye anne diyorum. İşte hepimiz kardeş olduk. Abilerimiz oldu, amcalarımız oldu, kardeşlerimiz oldu. Gerçekten daha sonrasında şimdi 6 aylık bir süreç bizim için çok hassas olduğunu söylüyorlar. Bu 6 aylık sürecin sonunda da buluşup şöyle bir sağlıklı hallerimizle bir toplanmak da istiyoruz. Gerçekten akrabalık belki kan bağıdır, zorunlu bir bağdır. Ama bu tamamen gönüllü ve bir can bağı oluştu aramızda. İlk gün çağırdılar. İkili bir çapraz vardı. Daha sonrasında uyum olmadı. Üçüncü aday geldi. Daha sonrasında olmadı. Dördüncü aday geldi. Bu arada aslında bizim umutlarımız tükenmeye başlamıştı. Acaba olmayacak mı diye. Ama hocalarımız işte o bahsettikleri havuzdan her şeyi ayarlıyorlarmış. 4 kişinin aynı anda olduğunu haberi geldiğinde zaten en son Muhittin amcanın şeyi olmuştu. Uyumu sağlanmıştı. Artık o 3-4 gün gerçek uyumları bulmanın stresiyle ve heyecanıyla hepimiz ağlamaya başladık. Özellikle de ben başladım. Çünkü 6 senedir diyaliz yapan bendim. Belki aralarında en çok yıpranmış, vücudu yıpranmış olan bendim. Ve sıfır grubunun da zorluğundan dolayı en az bekleyen bendim. Böyle bir mucize gerçekleşti. Evet, ağladık, mutlu olduk, çok heyecanlandık. Sonunda da işte bugün taburcu oluyoruz.